Sizlerle birlikte FC Mobile 25 kaldığımızdan devam ediyoruz. Bayağıdır işte birkaç gündür kastım kastım. Ve ödüller TOTY'ye geldi artık. Ve şu anda Griezmann gözüküyor buradan. Hemen TOTY'lerimizi alalım. Bu arada 103 kaka geldi. Sesi kısayım. Telif hakkı yemişiz. Avcı kampı bileti ve Griezmann geldi. Şöyle alalım Griezmann'ımızı. Şöyle hemen 2 dakika gidip geleyim ben. Evet, devam edelim. Totilerimiz geldi sonunda. Ödüllerimiz var. Ne bunlar? Bayağı bir biriktirdim. O zaman 101-107 arası. Bu. İki tane açacağız bundan. Bir tane şu yüzlükten açacağız. Bir de ilk Toti'ye bakalım. Oy. Bunlar ne böyle? İlk Toti paketi gelsin bakalım. Bunu geçelim. Ve geliyor. Aha, Toti. Arjantin. Messi. Ah, Di Maria. Oo. 101 Di Maria geldi. Oha, çok pahalı bir de. Başka var mı? Alınabilecek. Oo. Tamam. Van Basten alınacak. Öne çıkanlardan başka neler var? Şunu açayım mı? Yok. Bir de şunu açayım. Çok iyi geldi Maria. Hadi şimdi Hazard gelsin. İspanya. Meo. 101 geldi. 1800'de kalsın artık. Aa, burada da varmış bunlar. Neyse. Bence iyiyiz. İyiyiz şu anda. Oo, yılan takımı. İyiymiş. Ekran çok iyi olmuş. Kadromuza gidelim.
Evet, yeni 11 gelmiş. Oluştur. Tamam. Biz asıl bunu kullanacağız. Tamam. 101 MO'muz da geldi. Şöyle koyalım. 102 günü şu an çok iyiyiz. Şöyle yaptık. Bence çok iyiyiz şu anda. En son şimdi basamıyoruz. En son bayağı bir oyuncu harcamıştık. 3 tane Mascherano'muz var. Mascherano'yla neler yapalım. Şu an Totti'ye girelim. Oo. Oğlum. Oha. İyi. Oynat. Bayağı bir oynayalım canım. Hadi bakalım. Aa, çok kattık ya, bu ne? Bu arada tek hedef şey kaldı. Hummels. Hummels'i de düzelttik mi? Onda 104 bir Rüdiger. Ah kaka. Ne yaptın ya? Çok kötü vurduk. Onu da düzelttik mi? Çok iyi olacak. Aa, nasıl kurtarıyor bunları? Ah be. Vallahi iyi bir kadromuz var. Aa, çok kötü vurduk yine ya.
Hadi. Alamadık. Kaka. Zardis ilerliyor. Di Maria. İlk golünü attı. Çok güzel attık Di Maria'yla. Sesi kısalım azıcık da. Heh. Tamam. Kakaleyte. Tekrar Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria. Di Maria direkt. Ah mal Zardes vardı ya. Ah Di Maria. Yine Di Maria ve yine bitirdi. Çok güzel attı Di Maria. Ve 3-0'lık galibiyetimizi aldık. Yılın takımını görebiliyor muyuz? Ha, iyi. İkon yolu diyelim. Hoş bulduk. Hoş bulduk. İyi. Maradona mı? Hadi be. Elmas kötü. Bu gelseymiş bari. Oha 2-0 bir de gerideyim ha. Yok canım. Aa dayı nasıl? Buraya girelim bakalım bir de. 9805. Neler var? Valverde, Yamal, Van Dijk, Haaland, Rüdiger, Inaki, Martinez, Di Marco. Bunlar seçilenler herhalde. Ha. Bugünün teması gol yememe.
Bir de şuraya bakalım. Vay aman. Ana Hakan var. Kobel, Lewandowski. Çift forvet herhalde. Üçlü forvet. O nasıl üçlü forvet lan? Hakan Çalhanoğlu'nu isterim. Bunu nasıl alınıyor? Bu nasıl alınıyor ki ya? Di Marco değilmiş. Hakan'ın hepsi iyi. Deniz Türüç varmış lan. Ve Deniz Türüç geliyormuş. Aday B nasıl? Türk Ligi'nden yok. Adaycı. Takaslar nasıl? Ha, 250. Bu takas nasıl? Aa, daha çok. Keşke harcamasaymışım. O zaman ben bunları biriktireyim. Ondan sonra öyle yapalım. Çünkü bunu bayağı uzun sürecek. Şuraya bir gidelim. Şurada tane şeyimiz vardı. Bunların hiçbirini yapmayacağım. Ödüller. Bence burada. Aha bir daha geldi. 1, 2. Bir, bir, sağ mı sol mu? Bence sağ. Sol olabilirdi ya. Hediye kutusu. Geldi. Şunu açalım. Yine bir tane kaldı. O da maskeren. Vay anasını ya. Ne oldu? Hayır ya. Bitmiş olamaz.
95, 97 çok vardır bende. Çok yokmuş ya. Bunlar bir daha olmuyor mu? Tek mi bunlar? Ben hep böyle yapmak istiyorum. Onlar iyiymiş ha. Bu daha iyiymiş. Oha. Yine yüzün altına bir şey yok ki. Şimdi ben Zardes'i versem. Üstüne bir de şuradaki Glow'u versem. Glow'un yerini doldurabilecek birisi var. Ay 102 25 tane mi? Hayatta vermem. Bize 103'ten 2 tane lazım. Muslera. Zaten bugün maçta da kötü oynamış. Hadi Dinamo Kiev maçında. Yok mu ya forvet?
Düzgün bir forvet yok. Zardes 250 diyor oğlum. Yürü git şuradan. Şu ödüllerde yok, bonustaydı. Bu video biraz sıkıcı olmuş olabilir. Onun için özür dilerim. Evet ya, bitmiş. Neyse. Şimdi. Ha, futbol merkezi. Geldik futbol merkezine. 360 tane biriktirdim. Düzgün bir şey gelirse alalım hemen. Oo, çok iyi maçlar var. Napoli Juventus, Manchester Chelsea, Atletico Madrid Villarreal, Real Madrid. Oha. Öncelikle şundan başlayalım. Tabii ki de yüzde olsun. Dur. Şurada bir tane şey atak. Şöyle oynatalım. Tamam. Oğlum bu takım çok kötü lan. Savunma kim oğlum? Sol bek yok mu? Yok, ben bu takımı seçmem. Yok, kötü bu takım. Bilmiyorum, bronz kart oyuncuları mı var bunların? Ben Napoli'ciyim. Napoli. Bu sefer de Kvaratskhelia yok. O gitti değil mi be? Evet, gitti o. Ben şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Yok, ben direkt bunu oynamayacağım. Oğlum bunlar kadroları çok kötü. Yok. Real Madrid. Ay Allah'ım. Yanlış.
Geri 100 olmadı. Neyse kalsın 86. Ben Arda'yı oynatacağım. Oynasın. Hadi hemen bitirelim bir maçta. Gece saat çok geç. 11.30. Nasıl ya? Ferland Mendy ayağa koydu. Vinicius. Mbappe. Ya of. Yani kaptırmak için de biraz mal olmak gerekiyor. Oha. Nereye attı lan? Oh. Lan. Ya oh diyordum bir de. Sol. Aa. Tutturdum ama. Bakalım. Parmak uçlarıyla ya. Da saçma bir şey. Şutu vurdu. Ondan sonra dedi penaltı. Ya geri çekmeye çalışıyorum, gitmiyor. Of, hadi. Abi önünde adam var. Ta oraya atıyorsun. Ya bir de uzun basıyorum ki en azından ileri atabilirsin. İleri de atamıyor. Abi şansını yiyeyim ya.
Aa, hadi be. Oha, 104 şaşko ne lan? Çüş. Ya abi ben böyle bir şey görmedim. Oh, çıkardık. Hızdan yararlanabiliriz. Hızdan yararlanabiliriz. Yararlanamıyoruz ki. Adamın hızı var. Top sürdüremedi. Abi nasıl? Yok ya. Oynanmaz. Yediğimiz gole bak. Yediğimiz gole bak. Kaleci Courtois, Allah seni ne yapmasın. Neyse, bu videonun sonuna tekrar like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hedef 100 abone, like'lardan üzerine geçerse şunu da bitirebiliriz. Ve hepinize bay bay.